ortada yok. Anlıyor musunuz? Ve bunun sorumluları ellerini kollarını sallayarak dolanıyor. Fuat kardeş sakin ol. Haşmet'in de kızı vuruldu. Onun sorumlusu Numan. Cezasını çekti. Buranın bir alakası yok. Öyle diyorsun ama her taşın altından da senin oğlan çıkıyor. Oğlum kayıp diyorum sana Boz. Anladın mı? Kayıp. Belki de öldürüp bir yerlere attılar. E bunun sorumlusu da haşmetli Ali Rıza. Anlıyor musunuz? İkisinin de bugün ölüm fermanı çıkacak. göstereceğim bunu sana göstereceğim. Aç. Ulan Ali Rıza, Benim anda yoğurdu gibi arkada taşıdın ya bunun hesabını soracağım sana. Aç! Hop. Aç! Rıfkı sakın. Yaklaşma Rıfkı. Kibritli çakmaklı huyları var. Yakar sonra. Aa! Ne oluyor? Lan bırak işte bırak! Hayır Bu ne cüret? Ne oluyor? Ne olduğumu ona sor. Ya da dur sorma ben söyleyeyim. Numan'a emri veren senin oğlun. Her şeyi itiraf etti. İtiraf değil ya. Kendi aranızda konuşuyorduk. Gizlice kaydı almışlar. Ne demek bu? Ne diyor bunlar? Ne diyorlar? Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Numan'la işbirliğine ben girdim evet. Ben yaptım baba niye? Niye baba niye niye? Niye? Ha, bu herif yüzünden. Bu herif bizden değil. Bu herif hiçbir zaman da bizden olamaz. Bu herifi aramıza alarak en başta hatayı siz yaptınız ve ben bu hatayı düzeltmeye çalışıyorum. Anlamıyorsunuz. Bu herif bizden değil, bu herifin niyeti başka. Beni bitirmek istiyor, sizi bitirmek istiyor. Bu kurduğumuz düzeni bitirmek istiyor. Kusura bakmayın Murat Bey, alamam. Burak gelmiş, onu göreceğim. Özür dilerim. Kimseyi içeri alamam. Her şey ortada. Hükmümüzü verelim. Haklısınız. Bana bir gün müsaade. Bunca yılın hatırına sizden tek bir gün istiyorum. Bence mahsuru yok. Bir gün daha bekleyelim... ...hükmü öyle verelim. Eyvallah. Alın bunu buradan. Baba. Götürün bunu. Baba Aa, beni dinlemen lazım. Götürün dedim. Bırakın beni git dedim. Gerek. Bırak bırak lan. Bırak lan. Beni dinlemeniz gerek. Götürün dedim. Baba, Baba bak. Beni dinler. Hesabını <laughs> vereceksiniz lan bunun. Denk denk hesabını soracağım lan. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bıraksanıza da İyi Murat Bey sakin. Merak etme abi. Babam hesabını soracak buna. Hesabını soracak lan size. Merak etmeyin. Murat Bey özür dilerim. Babanızın emri. Hesabını soracağım lan size. Tek tek hesabını soracağım lan. Oğlum. Lan size ne yazacağım lan bunu? Size ne yazacağım lan? Size ne yazdım lan? Lan! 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 Ne demek bu şimdi? Ne yapacaksın bura? Ne? Hesap sormadık biz sen kalmıştın tam oldu. Ben size zamanında söyledim değil mi? Birlik olmanız gerektiğini. Kenetlenmeniz gerektiğini. Dedim değil mi bunları? Ama siz ne yaptınız? Sanki ben bunları hiç söylememişim gibi... ...hep kendi başınıza buyruk. Hep sorun, hep sorun. Lafı eveleyip gevelemeyi bırak. Ne yapacaksın Burak onu söyle. Eğer ona bir şey yapacak olursan... ...beni de düşmanı say.